Akciğer kanseri. Akciğer kanseri dünyanın önde gelen kanser ölüm nedenidir. iki bin yirmi yılında dünya çapında yaklaşık iki nokta iki milyon hastada akciğer kanseri meydana gelmiştir ve tahminen bir nokta sekiz milyon ölüme neden olmuştur. Akciğer kanseri erkeklerde en sık görülen kanserdir ve dünya çapında kadınlarda görülen üçüncü yaygın kanser türüdür. Akciğer kanseri nedenlerine ve risklerine baktığımızda erkekler kadınlardan daha fazla etkilenmektedir. Risk yaşla birlikte artmaktadır. Sigara en önemli risk faktörüdür. Sigara içmek erkeklerde on akciğer kanseri vakasının yaklaşık dokuzunda ve kadınlarda on akciğer kanseri vakasının yaklaşık sekizine neden olmaktadır. Sigaraya ne kadar erken yaşta başlarsanız, günde ne kadar çok sigara içerseniz, ne kadar uzun süre sigara içerseniz akciğer kanseri riskiniz yükselir. Her gün çok fazla sigara ve alkol kullanıyorsanız risk daha da fazladır. Sigarayı bıraktığınız anda riskiniz sigara içenlere göre daha düşük olacaktır. Pasif içicilik. Sigara içmeseniz bile sigara içilen ortamda başkasının içtiği sigara dumanına maruz kalıyorsanız sigara içenlerle aynı kanserojen maddelere maruz kalıyorsunuz demektir. Sigara baskın bir risk faktörüdür ancak başka risk faktörleri de mevcuttur. Ailede akciğer kanseri öyküsü, hava kirliliği, iş yerinde asbest, arsenik maruziyeti, radyasyona maruz kalma, memeye radyasyon tedavisi, radon gazına maruz kalmak, bilgisayarlı tomografi taramaları. Akciğer kanserinin belirtileri nelerdir? Öksürük, kanlı öksürük, nefes darlığı, göğüs ağrısı. Bazen akciğer kanseri herhangi bir belirti ve semptom göstermez. Akciğer kanseri nasıl teşhis edilir? Şikayet ve hastalığın hikayesi, aile öyküsü, fiziki muayene, göğüs röntgeni veya göğüs B T taraması gibi görüntüleme testleri, kan ve balgam testleri, akciğer biyopsisi. Tedavi. Tedaviniz sahip olduğunuz akciğer kanseri türüne, ne kadar yayıldığına, genel sağlık durumunuza ve diğer faktörlere bağlıdır. Akciğer kanseri tedavi seçenekleri nelerdir? Cerrahi tedavi, kanserli dokuyu çıkarmak için yapılır. Kemoterapi, İlaçlar kanser hücrelerini öldürür ve büyümelerini durdurur. Radyasyon tedavisi, radyasyon kanser hücrelerini öldürür. Hedefe yönelik tedavi. Bazı ilaçlar sadece belli özelliklere sahip kanserlerde işe yarar. Bağışıklık tedavisi.
İlaçlar kanser büyümesini durdurmak için bağışıklık sistemi ile birlikte çalışır. Akciğer kanseri önlenebilir mi? Sigarayı bırakın. Sigara içmiyorsanız başlamayın. Tehlikeli maddelere maruziyeti azaltın. Akciğerinize iyi bakın. Bu video Türkiye Ulusal Ajansı tarafından desteklenen Bilim Kafe projesi kapsamında SEADDER tarafından hazırlandı.